Of, yine küçücük bir şey aldım. Ben de her şey tamamdır. Ortalama Milka. Baksanıza kocaman çikolatam var. Bu porsiyona baksanıza çok büyük. Ama benimki çok lezzetli olacak. Çünkü küçücük ve hızlıca yiyeceğim. Bu arada bir şey buldum. Küçücük mutfağıma ihtiyacım olacak. Çıkarıyorum bu tencereyi ve ocağı açacağım. Vay be! Sara, dürbünü versene, ben de bakacağım. Al. Vay canına, çok şirin. Şimdi ise çikolatayı eriteceğim ve spatula ile işlemi hızlandıracağım. Ayrıca süt ekleyeceğim ve lezzetli bir kakao hazırlayacağım. Aa, bu kokuyu alıyor musunuz şimdiden? Şimdi ise tadına bakabilirim. Yüksek sosyetede böyle yaparlar. Ah, leziz ama çok az. <laughs> Baksana Emma, çok yüksek sosyeteymiş. Gülmeyin, hadi çikolatanı ye. Ah, bayılırım. Bunu seve seve yapabilirim. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Ah evet. Duramıyorum resmen. Britney, terbiyen nerede? Özür dilerim, kendimi kaptırmışım. Sara'nın sırası. Nasıl istersen. Hey, çikolatanı çoktan yedin. O yüzden bu benim olacak. Tamam, ambalajı çıkarıyoruz. Şimdi mükemmel bir yemek yapacağız senden. Mükemmel çikolatalı ev. Tamamdır, şimdi ise kesebilirim. Dedikleri gibi 7 kez ölç, bir kez kes. Ama benim durumumda 7 kez kesmek zorundayım. Çatı hazır. Duvarlar da hazır. Yaşasın. Hep çikolatadan yapılmış bir ev hayal etmişimdir. Vay canına. Aman tanrım, ne kadar havalı. Teşekkürler. Sonunda deneyebiliriz. En sevdiğim an. Vay canına, bravo, mükemmel olmuş. Neler oluyor? Ah, evime dokunamazsınız. Sizi sinsiler, defolun buradan. Oreo mu? Bayılırım ona. Vay canına, porsiyona baksanıza. <laughs> Evet, bu gerçekten berbat bir şey. Ah, sonunda ben şanslıyım. Sara, ne komik bir bisküvim var. Bu çok komik. Tamam, üzülme, başla. Ah, umarım o Oreo'nun sütünün içinde bulurum. Aa, olamaz, kaybettim. Yapmasaydım keşke, onu çıkarmalıyım. Of ya, elimle onu bulamam. Hepsini içmeliyim. Aa, hayır, abarttım sanki. <laughs> Çok komiksin. Aa, baksana, işte bisküvin. Oley, yaşasın. Onu yemek çok istiyorum. Leziz. Britney, şimdi sen.
Ah, ne kadar lezzetli kokuyor. Bu arada bir fikrim var. Ben de bisküvimi süte atacağım ama smoothie yapmak için bir pipetle karıştıracağım. Çok lezzetli ve çok güzel. O kadar lezzetli ki biraz daha isterdim. Neyse Emma, hadi başla. Şükürler olsun, sonunda doyacağım. Vay be, ne kadar ağır. Bardağa sığmıyor bu arada. Ne yapsam? Sanki bir fikrim var. Bisküviyi küçük yapmalıyım ki süte batırabileyim. Ve bunu hemen yapabilirim. Harika, bayıldım bu kremaya. Mükemmel hazır. Şimdi Oreo bardağım için mükemmel boyutta. Sıcak süte batırılmış, yumuşatılmış bisküvinin bu harika lezzetini denemek için sabırsızlanıyorum. Bu harikaydı Emma. Bekleyin, dahası var. Sütü içmeliyim. Müthiş. Şimdi doydum. Sonunda doydun seni obur. Sadece 4 santimetre noodle mı? Of ya, ben de bir şey bekliyordum. Ben de çok heyecanlıyım. Tamam, Britney'in çok kocaman noodle'ı varmış. Aynen öyle. Sara baksana, patlama. Ya gülmeyin bana. Tamam, ben başlayacağım ve ellerimi kirletmemek için yemek çubuklarını kullanacağım. Harika. Şimdi ben mi? Ay, çubuklar hiç de rahat değil. Noodle'ı teker teker yesen daha iyi olur. Baksanıza ne kadar harika başarıyorum. İşim bitince bizi uyandır. Bitirdim kızlar. Oy, gerçekten uyudunuz mu? <laughs> Bitirdim sonunda. Benim sıram. Aa, bu çok garip. Çubukları garip tutuyor. Her şeyi anlayacaksınız şimdi. Çubuklar şiş gibi, noodle da ibrikler. Vay canına. Baksana şuna. Britney noodle'dan atkı örmüş. Aynen öyle. Kıyafetimi nasıl buldunuz? İnanılmaz. Çok lezzetli. Sütlü mısır gevreğine bayılırım. Ben de orta boy bir paketim var. Bingo, şansa bakın. Kocaman bir yemeğim var. Of ya, çok küçük bir porsiyonu var bende. Tamamdır, tadına bakalım. Tatlıymış. Ne? Bitti mi? Bir tane mi? Tamam. Biraz süt içeyim. Hayır, bir damla mı? Şaka mı bu? Tamam, yemeğini Sara. Tamamdır, seve seve. Mısır gevreğine bayılırım. Vay canına, çok şanslı.
Ve şimdi biraz süt içebilirim. Tamam, şimdi ise karıştırmaya çalışacağım. Ağzımda yapacağım bunu. Ah, evet, böylesi çok daha lezzetli. Emma, şimdi sen.
Okay.
Tamamdır. Durun bir dakika, bir kase almalıyım. Ne? Böyle yapabilir miydik? Evet, her şeyi yapabilirdiniz. Aa, ne kadar ağır bir paket. Aa, mısır gevreğimi bir kaseye koyacağım ve üzerine süt dökeceğim. İşte bu kadar. Baksanıza. Aa, çok ağır bir süt. Oh, kaldırmalıyım. İşte bu, başardım. Şimdi ise en ilginç an. Aman tanrım. Bu inanılmaz derecede lezzetliydin. Bunu başardın.
Günler efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Vay canına, bu nasıl bir güzellik geliyor?
Ah, bugün ne kadar güzel bir gün. Ben çok güzel ve özgürüm. Merhaba çocuklar.
O, biliyor musunuz, artık hiçbir şey ağrımıyor. Ben genç ve çok tazeyim. Özellikle böyle bir oda arkadaşım olursa.
Çocuklar sakin olun. Arkadaşımın yanına geldim. Ah, yardımcı olabilir misin? Aa, birisi düştü sanki. Yardımcı olmak ister misiniz? Neyse, ben gideceğim, kendim bulacağım. Dan merhaba. Sana bir şey göstermemi ister misin? Buna ne dersin? Ah evet, bunlar en sevdiğim hamsterlerin ve toptalar. Umarım yakında iyileşmene yardımcı olurlar.
Ne? Hadi ama en ilginç yerde beni kandırdın. Ne güzel bir gün. Dur. Hayvanla nereye gidiyorsun? Burası bir hastane. Bize hayvanlara gelemezsin. Tavşanı buraya ver. İşte böyle harika. Burada bekleyecek size. Sizde ne sorun var? Ne? Hayvanlarla gelemem mi? Peki ben Steve'le ne yapacağım? <laughs> Benim sadık köpeğim. Belki de kolum o kadar da acımıyor. Hayır, acıyor. Tamam, şimdi bir şeyler düşüneceğim. Aa, bir fikrim var. Kör gibi davranabilirim. O zaman sevimli köpeğim Steve'i kesinlikle bırakacaklar. Benim rehber köpeğim gibi. Aa, merhaba, ben bir şey görmüyorum. Aa, kimsiniz siz? Yardım edin, beni saldırıyor musunuz? Aa, tamamdır. Siz kör müsünüz? Geçin o zaman. Ops, düştü. Hayır Steve, dur, hayır. Seni kötü çocuk Steve'i görürsün sen. Seni yakalayacağım. Hayır, tatlısız kalacaksın. Görürsün sen, nereye koşuyorsun? Alın, tutun bunu. Seni şimdi tutacağım. Dur. Hadi hadi hadi, yavaşla. Oh, işe yaradı. Yani kör değil misiniz? Köpekle defolun buradan.
Burayı biraz temizlemeliyim. Ah, iyi günler, bebeğiniz mi var? Ah, ne kadar tatlı. Benim de böyle çocuğunuz için bebeğim ve oyuncağım var. Bıraksanıza.
Hayır, uyuyor, yapmayın. Çok geç. Evet, orada köpeğim var. Üzgünüm. Sadece testleri böyle vermeliyim ve korkuyorum yalnız gitmeye. Of, anladım, tamam. Gideceğiz.
Ama oyuncak bende kalacak. Sizi nereye gönderdiler? Durun. Bu ne böyle? Bu bir kobay mı? Kıpırdamayın. Onu bana verin. Çünkü hayvanlarla geçemezsin. Özür dilerim. Ama kuralları ben koymuyorum. Doktor muayenesinden döndüğünde sizi izleyecek.
Aa, nasıl yani? Hayvanla geçemem mi? Acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Tatlı böcekler olmadan gidemem. Oh, ne yaptılar bu erkeğe? Ah, harika fikrim var. Böyle kafamı saracağım ve buraya koyacağım böceklerimi. O zaman beni görmeyecekler. Aa, çok acıtıyor, kafam ağrıyor.
İyi günler. Ne oldu size böyle? Vay canına. Nasıl da bir şey vurmuşsunuz kendinizi. Özür dilerim. Geçin bakalım.
Aha, başım çok ağrıyor. Merhaba büyük anne. Aa, bunun bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz? Hayır, bu yara falan değil. Bu benim en sevdiğim böcekleri. Baksanıza, hamam böceklerim bana yardımcı olacaklar. Aa, büyük anne, nereye koşuyorsunuz?
Merhaba. Ha dostum, burada işte bandajımı geldim ve arkadaşımı getirdim. Ne, hayvanla geçemem mi? Korkunç bir şey bilseydim asla hastaneye gelmezdim.
Ne? Hayvanlarla geçemem mi? Ya balığım ne olacak? Bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii biliyorum. Harika, akvaryumdaki balıkları böyle bu damlalık kabına dökeceğim. O zamanları kesinlikle geçirebilirim. Görünüşe göre böyle asacağım ve geçebileceğim. Hadi hızlıca gitmeliyiz. Merhaba, kendimi çok kötü hissediyorum.
Olamaz, korkunç. Hemen koğuşta yatmanız gerekiyor.
İyi günler büyük baba. Ben de sizin yeni oda arkadaşınızım. Ve balıklarımı geçirebildim. Şimdi daha böyle rahat yere sizi göndereceğim.
Aa, biraz susadım, su içelim. Aa, su çok garip biraz. Aman tanrım. Ne, balık mı içti ben? Aa, berbat, bu sizin mi? Hayır, buraya getiremezsiniz.
You.
Aman tanrım, bu da ne böyle? Kimi hastaneye getirdiniz? Veteriner kliniğiyle kesinlikle bir şeyler karıştırdınız. O diğer sokakta. Burada çocuklar ve insanlar için bir hastane.
Bir şeyler bulmam gerekiyor. Faremi götürmeliyim. Bir fikrim var. Sen çok zekisin değil mi? O zaman havalandırmadan geçeceksin, tamam mı? Merhaba, hayvan falan yok işte bende. Gerçekten.
Hayır, kontrol etmeliyim.
Ya ne yapıyorsunuz?
Çantanızda ne var? Tamam bakalım, peynir mi? Neden ona ihtiyacınız var? Ya delik delik, çok garip. Onu yiyor musunuz?
Okay.
Tamam öyle olsun. Havan yok, geçebilirsiniz.
Merhaba, ben senin yeni arkadaşınım. Tamam, sakin ol. Arkadaşımı böyle karşılamalıyım. Mia gel buraya. Peynir seni bekliyor. Aferin kızım. Buldun geçitin. Ay, mükemmel.
Oh, yakında vardiya sona erecek. Hey, ne yapıyorsun? Hayvanlarla geçemezsin ve hamsterler evcil hayvanlara benziyor. Tamamdır, gidebilirsiniz.
Ne? Salyangozlarla geçemem mi? Korkunç bir şeyler bulmam gerekiyor. Liz'im benimle gelmeli. Vay canına, sanırım yerel şef yardım edebilir bana. Daha doğrusu onun arabası. Tamamdır. Böyle şapkasını ve kıyafetlerini alacağım. Mükemmel. Salyangozu buraya koyacağım. Ve her şeyi kapattım ve gidebilirim.
Oh, yine sen mi? Bugün ne getirdin? Ne? Bu ne böyle? Aa, yulaf lapası mı? İğrenç. Ben bir şey yemeyeceğim. Geçin.
İşte bu, başardım. Neden yulaf yemiyorsunuz? Tamam, şimdi size lezzetli yemek vereceğim. En güzel ilaç yemektir. Ay işte benim tatlı salyangozum. Seni çok özlemiştim.
Oy, burası çok iğrenç. Ne? Geçemezsin. Bu ne böyle? Kaplumbağa mı? Ah, yeni bir şey. Böyle bir şey görmemiştim. Verin şuraya kaplumbağayı, sizi burada bekleyecek. Hadi gidin.
Ne? Hayvanlarla geçemem mi? Ama Pascal'ın bensiz bir dakika bile kalamaz. Ah, tamamdır, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ki onu böyle burada saklayabilirim. Ha, şapkamın altına koyacağım Pascal. Böyle otur. Tamamdır, seni şapkayla kapattım ve atkıyla bağlayacağım. Harika, şimdi geçebilirim. Ah, tamamdır, grip olmuş gibi davranacağım. Ah, çok soğuk. Ateşim 40 neredeyse. Merhaba bay. Yardım edin bana. Acilen doktora ihtiyacım var. Çok soğuk oldu.
Tamamdır, gerçekten kimse yok. Oh, bir sürü insan beni kandırmaya çalışıyordu. Hey, durun. Bu ne böyle? Kafanızda birisi var. Kıpırdamayın ve defolun buradan. Bu limon geçiriyordu. Ah, daha ne? Bir fil de getir.
Sadece bir Twix mi? Ne kadar az. Neyse yine de hiç yoktan iyidir. En azından onu yiyeceğim. Görünüşe göre birileri çok acıkmış. Ay dikkatli ol. Tam alnından vurdun. Beni daha fazla rahatsız etmeye devam edersen bunu bir kez daha yapacağım. Ben bir şeyler düşündüm bakın. Korkuyorum. Testereyi hemen çek. Sakin olun. Twix'i kesmek için ona ihtiyacım var. Dikkatli ol. Her tarafa kırıntılar uçuşuyor. Hepsi bu. Neredeyse başardım. Sadece son kesim kaldı. Şimdi çikolatayı daha rahat yiyeceğiz. Baksana bizi kirlettin. Ay, affedersiniz. İstemeden oldu. Bakın ne kadar harika bir iş çıkardım. Görünüşe göre çok daha fazla çikolata oldu. 2 parça çikolata vardı. Şimdi ise 10 tane. Süper. Twix'in bitmesini istemiyorum. Bu kaçınılmaz ama her şeyin kendi artısı var. Şimdi yiyebilirim. Ambalajlar, onları hemen çıkarmalıyız. İyi iş çıkardın. Teşekkürler. Şimdi hepsini bir kere de yiyebilirim ve hiçbir şey beni rahatsız edemez. Ne kadar lezzetli, ne kadar güzel, hala birçok çikolatam var. Buldum. Ya biberonu neden aldın? Ay kafam. Neden sürekli bana bir şeyler atıyorsunuz? Üzgünüm, sadece çikolatalı süt yapmam gerekiyordu. Ve sanırım işe yaradı. Eminim Twix onunla daha da lezzetli olur. Evet, harika bir uyum. Denemek isterdim. Başka bir zaman. Şimdi benim sıram. Bu kadar çikolataya ne yapacağımı biliyorum. Öncelikle tüm ambalajları üfleyeceğim. Vay canına, bunu nasıl başardın? Süper. Şimdi kalenin inşasını başlayalım. Bunun için bir spatulaya ve tatlıdan çimentoya ihtiyacım var. Yani Nutella'ya. Tanrım ne kadar güzel kokuyor. Eminim çikolatam Twix'e mükemmel bir katkısı olacaktır. Bakın bu tatlı tuğlalarımı ne kadar sağlam bir şekilde birleştiriyor. Çok az kaldı. Ve en yukarıya da son bir dokunuş. Süper. Ne kadar uzun bir kule oldu. Onun tadına bakmalıyız. Ha, kule neden sallanıyor? Ne yapıyorsunuz siz? Şimdi düşecek. Hemen durun dedim. Hayır. Hayır, sanırım onu dinlemeliydik. Siz şimdi görürsünüz. Üzgünüm, dayanamadık. İyi ki kaskımı taktım ve acımadı.
Vay canına, jelibon gözler. Kendi porsiyonumdan çok diye bahsedemem. Burada sadece bir tane göz var. Birisi yine en küçük porsiyonu aldı. Benimle dalga geçmeyi bırak. Burada komik bir şey yok. Sadece şaka yapmıştım. Yüzüme vurmamalıydın. Neyse, şimdi intikamımı alacağım. Bakalım böyle şakalardan hoşlanıyor musun? Bence biraz ürkütücü görünüyor. Yardım et bana. Ne oldu? Bu senin gözün mü? Ne kadar kötü. <laughs> Buna bakamıyorum. Korkutucu değil mi? Neler oluyor? Neden bana gözlerinizi attınız? Ay, sanırım şakam kontrolden çıktı. Yardım edin, boğuldum. Kahvaltı yapmanın tam zamanı. Bu çikolatalı toplar çok lezzetli. Anneciğim, göz. İyi ki bu sadece bir şakaydı. Korkmuştum neredeyse. Bu arada gözler çok lezzetli. Kesinlikle bayılacaksınız. Ne yazık ki elimde başkası yok. Öyleyse benim sıram geldi. Umarım ben de severim. Evet, bu çok lezzetli. Jelibona bayılırım. Hey, ellerini nereye götürüyorsun? Bu benim porsiyonum. Tüm gözler benim. Ne kadar yumuşak ve tatlılar. Süper. Hepsi sevdiğim gibi. Ya birazcık verir misin lütfen? Evet, bize sadece bir tane göz ver lütfen. Üzgünüm ama artık hiçbir şey kalmadı. Çok geç. Kendimi biraz garip hissediyorum. Ah, bu da ne böyle? Anneciğim, yüzüme ne oldu? Görünüşe göre birisi fazla yemiş. Bir tane mi? Şuna bakın, daha önce hiç 100 tane paket cips gördünüz mü? Birinin şanssız olduğunu görüyorum. Kesinlikle daha şu cipsi bile yakalayamıyorum. Ne yapmaya çalışıyor? Büyütece ihtiyacım var. Nihayet onun yardımıyla yiyebilirim. Yaşasın. Cipsleri almayı başardım. Tadına bakacağım. Ay, sanırım bu kadar. Ne kadar hızlı. Hatta bu en iyisi. Şimdi ben ne kadar sıkı bir kapak. Onu çıkaramıyorum. Hadi ama açıl. Görünüşe göre birileri hala aç kalacak. Hayır, buna katılmıyorum. Her şekilde kavanozu açacağım. Bakın, başardım. Onu neden attın? Size neler yapabileceğimi göstermek için. Vay canına, süper. Bu saygıyı hak ediyor. Tabii, ben sadece cips yiyen bir ustayım. Ay kafam. Her şey gözlerimin önünde yüzüyor.
Sanırım biraz daha pratik yapması gerekiyor. Evet, biraz kendine gelsin. Ben de kendi cipslerimi yiyeceğim. İkimiz en iyi arkadaşız, unuttun mu? Benimle de paylaş. Paketi değil, cipsleri demek istedim. Üzgünüm, ne dediğini duyamıyorum. Ay, sanırsam kötü zamanlama. Ne kadar lezzetli, duramıyorum. Dikkatli ol, neredeyse yine bana vuracaktın. Pekala, bu şekilde devam edemez. Aa, çok acıdı. İnanılmaz derecede şanslıyım. Sonuca varmak için acele etme. Hak ettiği de bu, tam gereken. Brokoli mi? Ciddi misiniz? Benim de lahana yerine bir çeşit çekirdeğim var. Peki onunla ne yapmalıyım? Hiçbir fikrim yok. Böylesine yiyeceğim. Ay, çiğneyemiyorum. Ne düşündün? Bence onu toprağa eklemeliyiz. Yeter artık, bunu bize atmayı kes. Daha derin bir delik açmam gerekiyor. Aksi takdirde büyümez. Ama senin yüzünden hepimiz buradayız, toz içinde. Aa, şimdi benim tohumum da öyle. Gerçekten bunun bir işe yarayacağını mı düşünüyorsun? Yakında öğreneceğiz. Şimdilik lahananı ye. İyi, iğrenç kokuyor. Sebzelerden nefret ederim. Çok lezzetsizler. En küçük kısmı aldığım için şanslıyım. Of, umarım onunla başa çıkabilirim. Acilen kola içmem gerekiyor. Aa, şu şişeyi bana ver. Bitkimi sulamam gerekiyor. Neme ihtiyacı var. Peki bu ne işe yaradı mı? Evet, filizlenmeye başladı bile. Olamaz, süper. O zaman dene, afiyet olsun. Her şeyin bununla biteceğini biliyordum. Keşke hiçbir şey yetiştirmeseydim. Ben brokoliyi sevmiyorum. Ben lahanayı sevmiyorum. <laughs> Ve bu arada toprak içindesin. Ama başardım. Şimdi sen. Sanırım hepsini nasıl yiyeceğimi biliyorum. Bakın orada bir kuş var. Aptallar inandılar. Onları parmağımın etrafında oynatmam çok kolay. Her şeyi yoğmuş gibi yapacağım ama başka bir yerlere dökeceğim. Beni kandırmaya mı düşündün? İşe yaramayacak her şeyi yakalayacağım ve geri getireceğim. Tamam, neredeyse bitti. Geriye sadece bir lokma yemem kaldı. Peki ya diğer her şey ne olacak? Teşekkür etme. Bunu senin için yakaladım. Görünüşe göre planım başarısız oldu. Beni yakaladılar. Dikkatini dağıtma, ye.
Skittles mı? Harika. Herkes büyük porsiyon almadı. Kulağa ne kadar üzücü gelse de sadece bir tane var. Ezik. Son gülen iyi güler. Ben ne yapacağımı biliyorum. Neden telefona ihtiyacım var? Yakında her şeyi siz kendiniz göreceksiniz. Sadece şekerlerimi biraz arttıracağım. Vay canına, bunun mümkün olduğunu bilmiyordum. Şeker hala sadece bir tane ama ne kadar da büyük, süper. İşte bu. Vay canına, ben de böyle bir şeker isterim. Aferin sana. Evet, devam ediyorum, hadi. Benim de harika bir planım var. Ağzımla şeker yakalayacağım. Tamamen ıskaladım. Tamam. Bunu aklından çıkarma. Çıkarmayacağım zaten çünkü daha iyi bir şey buldum. Hemen kes şunu. Bunlar benim şekerlerim. Onları kendim yiyeceğim. Hangi renkten başlasam ki? Ne kadar çok var. Bundan mı? Yoksa bundan mı? Evet, ne yapacağımı biliyorum. Bu da ne böyle? Henüz anlamadım ama belli ki bir şeyler planlıyor. Bu bana ne yapacağımı söyleyecek olan bir kazan kazan piyangosu. İçinde turuncu bir şeker var. Bu ne anlama geliyor? Tek bir şey. Şimdi ne seçeceğimi biliyorum. Portakal şekerine ihtiyacım var. Peki tadı nasıl? Hoşuna gitti mi? Çok. Şimdi hangi sıraya göre benim şekerlerim olduğu umurumda bile değil. Belki ben de senin piyangon oynarım o zaman. Vay canına, şuna bak. Vay be! Şanslı balonu çektin. Kocaman bir şekerin hayalini kurdum ve sonunda hayalim gerçek oldu. Bu harika. Şuna bakın, içinde bir sürü şeker var. Hadi arkadaşça paylaşalım mı?
Please.
Tamam, bu harika bir fikir. Benim için bir sakıncası yok. Çok teşekkürler. Nefis.